Ama şöyle bir şey, diğer NATO ülkeleri zaten NATO'nun üyesi oldukları için onlara çok fazla bir şey diyemiyoruz. Ama kaldı ki şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısı düzenledi ve dedi ki kafam karışık dedi. Biz bir önce Sayın Erdoğan'la telefonla görüştük. Üstelik konuyu kendisi açtı ve destekleyeceğini söyledi. Şimdi bu aslında bir skandal değil mi?
Evet.
Şimdi arada bu bir ay içinde ne değişti? Üstelik hani sadece <coughs> İsveç daha anladığım kadarıyla başvuru yapmadı ama bugün Finlandiya'nın başvurusuyla ilgili Dışişleri Bakan toplantısında Türkiye bloke ettiği için görüşme süreci de başlayamadı. Benim anladığım kadarıyla evet, Türkiye her ne kadar bu ülkelerden, yani İsveç ve Finlandiya'dan özellikle PKK konusunda bir şey alsa da, ki bir de benim okuyabildiğim kadarıyla bu ülkelerde de PKK terör listesinde, YPG terör listesinde değil.
Aslında birçok ülkede öyle.
Evet, aynen birçok ülkede.
Yani biraz arın şey yaptılar, dışladılar PKK çatısı olarak.
Dolayısıyla da bence burada şey biraz hani biraz önce konuştuk, biraz hani dışarıdan yardım vesaire falan. Ben bir tek motivasyonun bu olduğunu düşünüyorum. Yani onun dışında ben elinde sonunda Türkiye'nin ben ikna olacağını düşünüyorum. Çünkü ama bir de şöyle bir şey var. Ben geçen günde bir şey attım ama bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi çok emin değilim.
O zaman söyleme.
Tweet attıysan geçmiş olsun.
Yani nasıl bir
Yani söyle.
O zaman söyleme. Sonra pişman olursun.
<laughs> Tweet yazılıysa gitti.
Onu da söyle. Evet, sonrası <laughs> silmedim de.
<laughs>
iddiadır yani bir
Ha şimdi şöyle bir şey.
Onu sil.
eleştiridir belki.
Şimdi ben bu programda şey ifade ederken Türkiye'nin Rusya tarafından özellikle oyunda tutulmaya çalıştığını söylüyorum. Yani Türkiye her ne kadar bu Ukrayna meselesinde son 2-3 yıl içinde Batı'dan daha fazla Ukrayna'nın yanında durmuş olsa da ben son tarihte işte bu Antalya Diplomasi Forumu, sonra İstanbul'daki buluşma vesaire, ben bunların sürekli aslında Rusya'nın bir biçimde Erdoğan hükümetini tırnak içinde desteklemesi ve oyundan tutma hamlesi olarak okuyorum.
Evet.
Ve belki de burada ilginç bir şey daha söyleyeyim, bunu yazdım söyleyeyim. Bence aslında Türkiye'nin önümüzdeki yıldaki seçiminde bence muhalefetin bir rakibi de sadece iktidar olmayacak. Bir rakibi de Rusya olacak gibi geliyor bana. Çünkü ben Rusya'nın Erdoğan iktidarının bir biçimde devam etmesini
Rusya'nın baskısı olabilir mi bu durumda?
olmaz deme imkanım yok. Yani bence hani hiç baskısı,
Çünkü açılan bir kapıda engel oluyor. Orada bir duvar olacak NATO'da olurlarsa.
evet, yani orada bir blokaj var ve ben bir şekilde aslında bunun ya Rusya'dan işte bu turistlerin gelmesi konusunda ya işte NATO ülkelerinden ki büyük ölçüde Amerika'dan bir destek gelmesi vesaire falan. Ya Türkiye bence burada yine tehlikeli bir şey yapıyor. Ve burada asıl üzüldüğümüz konu, benim üzüldüğüm konu bu. Şu. Bu tartışmalar Ne yazık ki ne diplomatik bir şeyle yapılıyor, yani nezaketle yapılıyor, ne böyle bir arada bir şey. Tamamen liderler düzeyine indirgenmiş, çok kaba pazarlıklarla yapılan ve hiç diplomasi nezaketine uymayan bir biçimde yapılıyor olması. İkincisi de bütün bunların da ben ülke çıkarıyla doğrudan bağlantısından çok ben siyasi iktidarın iktidar olma halini sürdürme gayretinin parçası olarak görüyorum. Ve daha
Yani iç kamuoyuna...
önemlisi bir sonraki adım planlanmamış. Ya tamamen gündelik olarak. Yani aksi takdirde bir ay önce o telefon görüşmesinde karşı taraf konuyu açmadan sizin böyle bir talebiniz olursa biz sizi destekleriz söylemesinin ya da açıklamasının başka bir izahı yok. Yani buradaki sorun şu. Yani tamamen böyle o diplomasi nezaketinin dışında ve tamamen ülke çıkarından ziyade siyasi iktidarın iktidar olma halini sürdürme, bir biçimde bunun Amerika'dan para gelmesi olabilir, Rusya'dan turist gelmesi ki o da para demek.
Hı hı.
Yani bence burada da aslında bir kere daha ne yazık ki çuvallayacağız. Bakın geçen hafta konuşmadık ama Cahit Özkan meselesi gündeme geldi bakın. Değil mi?
Evet, evet.
Çok önemliydi.
Önemli.
Partinin grup başkan vekili normal şartlarda mecliste temsil edilen bir şeyiyken onun öz fikrini, yani adam resmi görüşünü değil, öz fikrini bir YouTube kanalında Armağan Çağlayan'ın programında söyledi.
Baye meselesi
Partinin sözcüsü, hiç hani o meclis grubunda etkisi olmayan Ömer Çelik çıktı. O partimizi bağlamaz dedi. Burada bile bakın, yani hani elbette her siyasinin bir resmi görüşü var, öz fikri olabilir ama geldiğimiz nokta şu. Artık AK Parti içinde bile bütün bunların böyle bir hani siyasi bir nezaket, siyasi bir sahiplenme, bir parti aidiyeti falan filan yok.
bir kafa karışıklığı meselesi de var.
Yani böyle bir kafa karışıklığı var.
Tabii tabii.